Bir Altan Küregör'le Ateşe Doğru programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Gibisinden ders aldım, oldum Carl Sagan gibi.
Bugün sizlerden gelen en çok sorulan soruları hocamızla cevaplayacağız. Hocam hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz tüm izleyicilerimiz.
Hocam dilerseniz sorularımıza geçmeden önce izleyicilerimize uzay yolu dininden ve uzay yolu dininin şartlarından biraz bahseder misiniz?
Evet efendim, uzay yolunun şartları dörttür. Güneş sistemine iman, kütle çekimine iman, eliptik yörüngeye iman ve kara deliklere iman şeklinde uzay yolunun şartları dörttür efendim.
Peki hocam, uzay yolu dininde hacı olmak var mıdır? Nasıl hacı olunur?
Tabii ki efendim. Evet, NASA'ya gidip etrafında 666 tur dönmeniz gerekmektedir. Bekçi falan güvenlik gelip de manyak mısın lan siktir git falan gibi hareket yaparsa tek gözünüzü kapatarak aha böyle elinize tek gözünüzü kapatarak gerekli şifreyi gösterirsiniz. İmkanı olmayan, Amerika'ya gidemeyen vekalet verebilir, başkasını gönderebilir. Evet efendim.
Peki hocam sadece bu kadar mı? Yani bu dinde hacı olmanın başka bir yolu yok mudur?
Vardır efendim. Bir de dernek taşlamak var. Adana'ya gidip Düz Dünya Derneği'ne 7 adet taş atılır. Dernek taşlanmasından sonra artık bir uzay yolu dini mensubusunuz efendim. Umulur ki ateşe erersiniz.
Teşekkürler hocam, maşallah maşallah.
Muhteşemsiniz maşallah.
Maşallah.
Ya, olağanüstü yakışıklısınız.
Çok etkileyicisiniz.
Gerçekten şahanesiniz elhamdülillah.
Maşallah. Saçınız
Hocam isterseniz şimdi o herkesin çok merak ettiği önemli sorulara geçelim.
Tabii efendim, hay hay buradayız. Buyurun efendim.
Her yılın dolunay ayında çokça sorulan, sıkça sorulan sorularımızdan başlıyoruz. Ayla Hanım şu anda hattın diğer ucunda. Ayla Hanım hoş geldiniz. Hocamız dinliyor. Buyurun, sorunuzu bekliyoruz.
Altan Bey. Buyurun efendim. Altan Bey. Buyurun efendim. Düşünen insan izlersek uzay yolundan çıkar mıyız? Evet efendim, çıkarsınız. Derhal bir, bundan kurtulmanın yolu derhal bir düz dünyacı bulup 3 kere ağzına, 3 kere burnuna yumruk atmak suretiyle tövbe edilir ve o gece cenabet bir şekilde ISS videolarıyla gece ihya edilir. Umulur ki ateşe eresiniz.
Peki hocam, ağzınıza sağlık. Hocam diğer hattımızda başka bir izleyicimiz Mualla Hanım var. Mualla Hanım buyurun, sorunuzu hocamız dinliyor.
Hocam iyi akşamlar. Hocam biz misafir geldiğinde düz tepsiyle çay ikram ediyoruz.
Tepsinin düz oluşu dinimize zarar verir mi?
Tabii ben de bunu düşünmüştüm ve pilates topuyla servis yapayım filan dedim ama olmuyor, dökülüyor. O yüzden bu tip zaruri, mecburi durumlarda tepsinin üstüne NASA logosu eklenirse bu tip günahlardan kaçılmış olunur efendim.
Hattımızda Okşan Hanım var. Okşan Hanım hoş geldiniz. Hocamız sizi dinliyor. Buyurun.
Hocam iyi akşamlar. Bir düzcüyle karşılaşırsak ne yapmamız gerekir?
İşte bu çok önemli bir konu. Size bu konuyla ilgili bir kıssa anlatmak istiyorum. Kıssadan hisse almak için. Bir gün bir astronot dar bir geçitte bir düzcüyle karşılaşmış. Bir tanesinin yol vermesi gerekiyor. Ve düz dünyacı ukala bir şekilde ben yalancılara yol vermem, çekil yolumdan, şerefsiz demiş. Astronot naif bir şekilde gülümsemiş ve demiş ki senin bacını sikerim ha, açıl amına kodumu de pezevengin evladı diye. Buradan alacağımız ders şudur: düzcülere mütevazi olmaya gerek yoktur. Vereceksin küfürü, vereceksin küfürü, aşağılamayı, küfürü vereceksin. O şekilde yani unutmayınız ki kimi severseniz ona benzersiniz. Düzcüleri sevmeyin, düzcülere tükürün. Evet, evet.
Hocam ağzınıza sağlık, maşallah, maşallah.
Gözleriniz en güzel gözler ve en güzel. Bravo. Bravo.
Hocam hattımızda Ece Hanım var. Ece Hanım buyurun, sorunuzu sorun, hocamız dinliyor.
Altan hocam, Altan hocam. Benim oğlan düzcü oldu, ne edeceğim ben ya?
Bakın bu çok tehlikeli bir durumdur. Hemen arkasından sarılıp böyle kafasını havaya çevireceksiniz. Böyle kafasını havaya çevireceksiniz. Unutmayın ki önünüze bakmak yok. Hep havaya bak. Ve derhal gidip evrim ağacının bir dalına çaput bağlayıp kozmoza yalvarmaktan başka pek bir çare yok. Çünkü bu en kötü dönüşü olmayan yol düzcülüktür. Bu yola giren bir insanın dönüşü çok zordur. Umulur ki evrim ağacına bir çaput bağlayıp kozmoza yalvarırsanız ateşe erersiniz. Buyurun efendim.
Sıradaki izleyicimiz Mehtap Hanım. Mehtap Hanım hoş geldiniz. Buyurun.
Hocam iyi akşamlar. Hocam benim eltimin görümcesi yanlışlıkla böyle koluyla düz dünya işareti yaptı. Dinden çıkmış oldu mu acaba?
He, işte bak bu çok tehlikeli. Bu da hemen uzay dininden çıkartır. Hemen onun tek gözünü bağlayın. 666 saat tek gözüyle yaşasın. Çünkü o şirk koşmuş oluyor. Onun tek gözünü bağlayacaksınız. Tam 666 saat böyle tek gözle dolaşacak efendim.
Maşallah hocam, maşallah.
Karşınızda bir insanın donup kalmaması mümkün değil. Gerçekten konuşabilmesi çok zor oluyor.
Hocam siz sevginizle içimizi ısıtıyorsunuz. Şahanesiniz maşallah.
Hocam hatta Gül Hanım var sıradaki izleyicimiz. Gül Hanım hoş geldiniz, buyursunlar.
Altan Bey, bir tane düz dünyacı benim oğluma gel beraber deney yapalım demiş. Jiroskop, miroskop bir şeyler söylemiş. Bu durumda ne yapmalıyız? Aman efendim, sakın bu tip sihirbazlıklara düşmesin. Sakın deneydir, meneydir, bilmem nedir. Böyle bu tip şarlatanlıklara düşmesin. Hemen demagojilerle başından savuştursun. Unutmayın ki düzcülerin sihirbazlıkları bitmez. Düzcülerin sihirbazlıkları bitmez. 3-4 tane demagoji yapıp oradan uzaklaşsın. Gözlerine bakmasın, yüzlerine bakmasın. Sürekli sırıtsın, he he sağlak sağlak falan diye sürekli sırıtsın. Birkaç demagoji yapsın, hemen oradan uzaklaşsın. Unutmayın ki düzcülerin hilesi bitmez. Peki Altan Bey, kanıt sunamaz mıyız? Efendim kanıt sunarsak babam da inanır. Önemli olan kanıtsız iman. Kanıtsız inanabiliyor musun? Heh, işte o zaman sen gerçek bir uzay dini, gerçek bir küreci olabilirsin. Ya kanıt sunduktan sonra babam da inanır. Zaten doğru düzgün pek bir kanıt yok ama önemli olan zaten kanıtsız iman etmektir. O yüzden kanıtsız, şartsız iman edin, umulur ki ateşe erersiniz.